Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün matchup videosuyla sizlerle beraberim. Karşımda Shen var. Shen'e karşı nasıl oynanır ondan bahsedeceğim. Aynı zamanda aatrox rank bir hesabındayım. Yani bu sıfırdan Challenger'e kastım hesap. Aynı, aynı zamanda hem onda oynuyorum hem de sizlere matchup göstermek istedim. Shen matchup'ı kanalda olmadığı için kanala Shen matchup'ı da çekmek istedim. Hem aynı zamanda bunu kasıyorum. Bunda da son durumu öğrenin diye şey yapıyorum. Bana sorarsanız Shen matchup'ı oldukça kolay ve ben çok kolay bir şekilde geçiriyorum. Ee, yanımda da Çağrı var. Merhaba Çağrı.
Merhaba.
Çağrı ile beraber oynayayım dedim. Tek olmasın diye. Ben anlatacağım. Arada da onlarla Çağrı ile beraber muhabbet edeceğim. Bakalım. Shen matchup'ı oldukça kolay. Shen bize saldırdığı zaman da falan filan gayet kolay bir şekilde halledebiliyoruz. Shen çünkü basic attack vuran karakterlere karşı daha kuvvetli olduğu için biz de çok fazla basic attack atan bir karakter değiliz. Bu yüzden Shen'e karşı kuvvetliyiz. Skill'lerimizde şey yapıyoruz. Cooldown aldıktan sonra çok daha kolay olacaktır. Ee, ekranda da girdiğim ürünleri görebilirsiniz. Bunlar ile oynuyorum. Tamam. Shen'in Q'su varken Shen'e, Shen'e takasa girmek çok mantıklı değildir. Bunu unutmayın. Ben şu pasifi bir gideyim bir Shen'e vurayım. Ha, bak bakın şimdi. Shen Q açtıktan sonra Shen range kazanır. Bunu aklınıza tutun. Bu iyi bir bilgi. Shen oynarken de karşınızda Shen varken de kullanabileceğiniz bir bilgi. İkimiz de o, e, potlarımızı açtık. Shen'e pasifinden bir tane vuracağım. Ha, pasif vuracağım bir tane. Şimdi biz W'mizi açtık. Shen W mu açtı, E mi açtı bilemiyoruz. E açtıysa W'miz direkt yalan edip kayıp gidebilir. Ama W açtıysa tamam. Güzel bir şekilde dövdük gördüğünüz gibi. Biraz minyonlardan şey edip dövdük ama problem değil. Aa, sana sana geliyorum ama güzel dodge.
Bora. Flash'ı var galiba. Tamam.
Tamam. Kaçtın.
Geldi.
Minyonların içinde duruyoruz ki Lee Sin'in şeyini yemeyelim. E flash atabilir. Ha, flash atmam gerekiyordu yoksa kaçamayacaktım başka bir şekilde. Base'leyip teleport atacağım. Ha, bu teleport biraz teleport biraz yalan olacak çünkü itemi daha bitiremedim.
Kim çıktı sonra?
Bakalım. Bir tane pot ward alıp teleportu direkt koyuyorum. Ah.
Dönseydim bu arada o ölmüştük. Vuracaktım. Geri dönüşünden vurda, vuracaktım. Ha, problem yok. Ondan minyon olarak öndeyiz. Orada ölmediğimiz çok iyi oldu. Orada ölseydik işte biraz sıkıntı olacaktı o zaman. Teleportladı Shen de. Hadi bunu da alalım. Çok güzel. Tamam. Shen de can aldı. Bizim ekstra bir potumuz bir de ward'umuz var. Güzel. Shen matchup'ında biz cooldown aldıkça yeniyoruz matchup'ı. Ama ne alaka? Oo, oha, oha.
Evet. Bir bot gelmemiş.
Oha. Yuh. Yani çok mantıksız ya. Shen matchup'ı kolay ama bir ve üç atmak zor. Ama jungler'ım iyi olduğu için cezasını kesiyor top lane'e gelmesinin. De gayet yeterli. Bir ölümden çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Problem yok yani. Ben bir kere öldüm de Shen o kadar önüne geçmedi. Şu an freeze yemiyoruz maalesef. Çok fazla minion var. Bu adamı böyle slow, biraz slow push atıp ee, wave'i yıkmayı düşünüyorum. Ne? Çünkü Shen'in buradan başka minyonları kesmesinin yardımcı olacak bir skill yok. Shen'in E'sini öyle harcatmak gayet iyi. Ha, Yasuo yine yok. Bak bu sefer arkadan geliyorlar.
Evet, burada birisi var çünkü. Şuna bastı.
Evet, ona bastı. Ben de oradan gördüm zaten. Hmm, şey büyük ihtimalle düşünüyorlar. Smurf'üm ben. Benim üstüme oynuyorlar bilerek. Ama problem değil. Yani oldukça dediğim gibi slow push'u alıp e, minyonları kulenin altına dayayınca
Geliyor.
ha, atsın ultiyi. Çok iyisin. Çok iyisin Çağrı. Çok iyisin. Ha, Q'ma çok var ya.
Oho.
Evet. Çok güzel Roam. Aferin kardeşim. Helalsin.
Evet, çok iyi oldu.
Ha, işte. Bazen böyle patlayabiliyor. Sıkıntı yok. Ama geldiğini çok biliyorduk yani. Onu patlatmak falan kötü bir hareketti. Onu patlattığı için geleceğini tahmin ediyordum. Bir gözüm zaten hep oradaydı. O yüzden sıkıntı yok.
Hı hı.
Gayet iyi şu an. Bunları kestiğimiz hem beni öne geçirdi hem Çağrı'yı. Ben iki level atmış oldum adama bir anda. Minion'ı kaybettiremeyeceğim adama çünkü gelecek derken zaten bu. Yani bitti bir anda adam.
Ah. Bu hareketi yapmamak lazım. Shen'in W'sunu asla pasif yedirmemek lazım. Aynı Jax matchup'ındaki gibi düşünün. Öyle olduğu zaman birazcık sıkıntı oluyor. Tamam. Şimdi Shen'in altı level oldu diye bir uyarı vermemiz lazım. Shen altı level, dikkatli olun dersek şey olur. Yani Shen matchup'ların, matchup'ının kolay olmasının sebeplerinden biri de Shen'i çok rahat bir şekilde kule altında darlayabiliyoruz. Shen minion kesemiyor. Gördüğünüz gibi. Yani yirmi beş minion farkı var. O yüzden Shen matchup'ını severim.
Dive atabilir.
Ha, dive atmak biraz zorlu. Hmm.
Tamam.
Skill'lerim yok. Üstüne bir de canı az değil. Senin fear'ını falan filan C C chain'i almamız lazım. C C chain'de ne olduğunu söyleyeyim. De kontrollerimizi ard arda atacağız ki adam refleks olarak bir şey gösteremesin diye, E atamasın falan diye. E şu an çok param var benim. Ee, harcamam lazım. Şu wave'i iteyim de ben bir base'iyim. Niye bu kadar rezalet minion kesiyorum ya? Plate'i de istiyorum. Shen'in E'sine refleks gösterebilir miyiz acaba? Yani gerek kalmadı. Kalmayacak. Aldık zaten. Gördüğünüz gibi Q ve Grasp'li şeysi bayağı canımızı acıttı bize. Bu olayı fark ettiniz mi bilmiyorum ama her videomda yapıyorum. Her videomda karşımdaki adamı kulenin altına sıkıştırıp ve onu orada dövüyorum. Şu an mesela dive atabiliriz şu an. Ama base'leyecek ya.
Tamam.
Takıl takıl base'leyecek, base'leyecek. Telep.
Ben de base atayım. Attı galiba.
Hı hı. Ben buradan bir plate daha zorlamayacağım. Yok hayır, zorlamayacağım. Şu an az önceki yirmi milyon fark kırk milyona çıktı. Sebebinden biri de sebebinden biri de tabii ki de dediğim şey, kule altında darlama. Şimdi karşıda çok full A D'de oldukları için Ninja Tabisi aldım zaten direkt. Ninja Tabisi alacağız. Karşısı full A D. Randuin falan al-, alacağız çünkü Yasuo var. Lane'imize geri gidiyoruz tekrardan. Shen'i bullylemeye devam edeceğiz. Yani kabadayılık yapacağız yine. Çünkü Shen'in bize karşı bir cevabı yok. Armor alsa dahi de çok bir sıkıntı olmuyor. Bizim cooldown'umuz arttığı sürece biz ona sürekli damage atıyoruz. Az olsa da vursak da gayet şey oluyor. Problem değil o yüzden. Ha, lane'i burada dondurabiliriz. Ben dondurmayacağım ama. Tamam.
Ah, sana o bir de pasifi vurabilsem. Şu an bir sıkıntı yok. Canım az olabilir. Ee, ulti açtıktan sonra burayı oldukça rahat bir şekilde yapacağız. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi ulti açtıktan sonra canımız gitmeyecekti bile zaten. Söylemiştim, gitmedi de rahat bir şekilde kestik. Şimdi devam edeceğim burada ama teleportu var. Teleportunun var olduğunu biliyorum. O yüzden çok fazla zorlamayacağım. Yok basic. Kulenin altında da adamı zorlamaktır falan. Taunt yersem ölürüm. Flash'ımı attım. Ultim yok. Kaçabilecek bir şeyim yok. Lee Sin de öldü. Belki direkt buraya koşar. O yüzden çok fazla zorlamadan hafif böyle plate'e şey yapacağım. Çalışacağım. Ama minyonları çok kötü kesiyorum ya. Neyse, bir plate daha alacağız. Shen teleportunu açtı. Shen'in ultisi de var. Bunu da söyleyelim. Gördüğünüz gibi onu yeseydik daha sıkıntı olacaktı. Hiç yemenin bir mantığı yok. Şimdi bir basic atıp E'leyecektim. Tamam, öyle yaptım zaten. Q E yapacaktım. Onu yapamadım çünkü Q'nun cooldown Q'nun şeyi bitti. Atma süresi bitti. Tamam. Vadinin alametini aldığını biliyoruz. Yani buraya gelebilir ama gelmiyor.
Hı hı.
Bir çağrı şey yaptı. Tamam. W'yi de harcadık burada. Şuraya bir ward atacağım. Şuraya ward atmaya gidiyorum. Zaten çağrı da yakınında. Bir sıkıntı olursa hallederiz. Tamam tamam. Problem yok. Geri geleceğim. Şu an elli milyon fark. Ay kırk milyon fark oldu size altmış. Gördüğünüz gibi attığım ward sayesinde Lee Sin'in nerede olduğunu biliyoruz. Burada Çağrı'nın bana yakın oynamasını söyleyeceğim. Çünkü bariz belli bir şekilde Lee Sin bana doğru oynuyor. Ben iteceğim lane'i bilerek Çağrı'nın şuraya gelmesini bekleyeceğim. Eğer Lee Sin gelirse diye.
Tamam.
Baitliyorum zaten ama şu anda. Ama attığım anda ping gördüğünüz gibi Lee Sin buradaydı zaten. O yüzden Çağrı'nın şu an bana değil de mid'e gitmesi daha şey olur. Burada gene Shen'i Shen'e kabadayılık yapıyoruz. Kule altında minyonlar almasını istemiyorum. Devam edelim bu şekilde. Aynen böyle tak tak minyonları keselim. Shen'e kule altında şey yapmaya devam edeceğiz söylediğim gibi. Shen'in ultisi var. Takım arkadaşlarının dikkat etmesi lazım. Yani Q'yu vurduğum anda E atıyorum geriye. O, o ne lan öyle? Oo, rezalet. Bakın gördüğünüz gibi Shen hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyor. Sıfır. Adam burada minion kesmeye çalışırken adamı dövdü. Bak gördüğünüz gibi iyi kanka diyor. Hop.
Çok kolay sanıyorlar bunu aatrox oynarken. Ama bu evet, aynen öyle. En iyisi benim. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi minyon farkını açtık. Açtıkça daha da güçleniyoruz. Yani bu Shen matchup'ı oldukça kolay bir matchup. Göstermek istedim. Shen matchup'ını nasıl yenersiniz onu göstermek istedim. Kolay matchup zaten. Yani bana göre belki siz zorlanıyorsunuzdur. Ama bu yaptığım taktik ile Shen matchup'ı oldukça kolay. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Adamı kule altına yapıştırıyorsunuz. Shen zaten siz birebir de o kadar iyi kesebilecek bir karakter değil. Çünkü siz basic ataklarınızı vurmuyorsunuz bile. O yüzden kolay bir şekilde gördüğünüz gibi kuleyi bile açtım. Buradan Blue'ya gideceğim. Mid'e de gidebilirim aslında. Blue'yu zorlayalım bakalım ya. Böyle yukarı doğru giderek keselim bakalım ne olacak. Aslında buradan mid'e gitmek lazım. Ha, Lee Sin de buradan gördüğünüz gibi Lee Sin Q attı. Şu attığım ward oldukça işe yaradı. Hmm. Tamam. Şimdi paramız zaten var. O yüzden base atabiliriz. Bir sıkıntı olursa da teleport atarız. Hiç problem yok. O yüzden devam edelim. Black Cleaver alıyorum önce. Çünkü Shen zaten tank oynuyor. O yüzden Black Cleaver'dan devam ediyoruz. Teleport atmayacağım. Teleport atmamamın sebeplerinden biri birazdan ejder var. Ejder gelecek. Eğer what the fuck. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıfırdan Challenger'da da bu şekilde şu an altın dört oldum. Yavaş yavaş artıyorum. Ya bu videoyu normalde çok çok kısa olduğu için atmak istemiyorum ama hem Shen matchup'ını gösterdiğimi düşünüyorum. Hem de sıfırdan Challenger'da da yani ufak ufak bir bilgilendirme olsun diye bu videoyu yükleyeceğim. Haberiniz olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir ya da Shen matchup'ını nasıl oynayacağınızı aklınıza yatmıştır. Yani çok bir şey olmasa da videoda matchup şeklinde nasıl oynayacağınızı göstermek istedim. Bu yüzden de yükleyeceğim kanala. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.